Every endeavor I wanna remember.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kendi kariyerim 6. bölümü çekeceğiz. Arkadaşlar, biliyorsunuz Galatasaray'ı şampiyon yaptıktan sonra Juventus'tan teklif gelmişti. Ben bir sene daha Türkiye'de kalmak istemiştim ve Fenerbahçe'ye geçmiştim arkadaşlar. Fenerbahçe'deki grubumuz Beşiktaş, Trabzonspor, Galatasaray'dı. Yine dört büyük bir araya gelmişti. Bu dördü bir araya gelmesini çok kötü oluyordu ama yine geldi. Başlayalım neyse arkadaşlar. Ha, Batshuayi abi, yapma böyle şeyler ya. Ya. Evet, Beşiktaş geldi. Beşiktaş'tan Weghorst çıkıyor. Altay abi, inşallah yemezsin. Weghorst. Weghorst. Ersin destan aldı. Kendi kalesine attı. Ersin gidiyor. Altay çok. Weghorst. Çok iyi, bana sekti. Bana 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 bana. Gol be. 3-0 öne geçiyordu. Altay golü de attı. 3 oldu. İlk maçımızı 3-0 kazandık arkadaşlar. Lider olarak devam ediyorum. Lider olarak devam ediyorum arkadaşlar.
Lider olarak devam ediyoruz. Galatasaray ikinci. Bu gruptan çıkarız ya. Beşiktaş'ı yendiysek bence çıkarız şu gruptan. Şimdi Trabzonspor'la oynayacağız. Ama onlarla oynamadan önce ben bir antrenman yapacağım. Batshuayi abi burada. Altay ve Bat. Şöyle Galatasaray'da yapmaya çalıştığım ama yapamadığım bir antrenmanı F aldığım bir antrenmanı yapacağım arkadaşlar. Barajdan atmayı yapacağım. Barajdan gol yapacağım. Yaptı. Oğul. İşte. Hop. Abi olmadı ya. Olmadı ikincisi. Üçüncüsü olmadı. Evet. Trabzonspor'la oynayacağız. Galatasaray'ın yenmemesi lazım. Galatasaray'ın yenmemesi lazım. Trabzonspor'la oynayacağız. Gomez abi çıkıyor. Hiç Bakasetas'ın çıktığını görmedim zaten. Gomez abi. Uğurcan abi. Ve Altay Bayındır. Evet, Gomez abi takımdan attın beni. Ben de üstelik Galatasaray'dan çaktım sana. Fenerbahçe'den de çakarız şimdi. Altay abi yapma Altay abi. Tamam. Bu antrenmanı çalıştım. Hayır ya. Uğurcan abi yapma Uğurcan abi yapma Uğurcan abi.
İşte bu. Berabere kaldık ya. Trabzon'da berabere kaldık ya.
Yapı Kredi'den ilk hayallerimi kredi. Eğer siz de benim gibi
Berabere kaldık ya. Böyle bir şey yok. Berabere kaldık arkadaşlar. Galatasaray geçti birinci sıraya. Birinci sıraya geçti. Biz üçüncü sıraya geçtik. Beşiktaş ikinci. Biz üçüncü sıradayız. Trabzon üçüncü. Dördüncü. Trabzon Fenerbahçe ne yapacağız? Galatasaray'da oynayacağız şu an. Hadi Icardi abimle karşı karşıya gideceğiz. Arkadaşlar, Icardi abimle karşı karşıya gideceğim. Sen de 1v1 atalım hadi. Batshuayi. Tamam, Batshuayi batarız. Icardi'yi aldıramaz. Batshuayi abi hayır. Yapma. Yapma Batshuayi abi. Yapma. Yapma yapma yapma. Hop. Bana geç. Hayır. Geç çıkarttım. Geç kaldım. Tam Batshuayi abi hallediyorsam tamam. Gel abi. Gel Batshuayi abi. Çıkalım artık. <coughs> İlk yarı Torreira'yla Batshuayi çıktı. İkinci yarı Icardi ile ben çıkıyorum. Hadi bakayım. İkinci yarı başladı arkadaşlar. İkinci yarıya geçtik. İlk yarıda Batshuayi 1-0 attı.
Kıtalar arası derbi başlamak üzere. Ve Batshuayi abi 1-0 atmış zaten. Icardi abimle kapışacağız. Geçen sene şampiyonu Galatasaray. Hayır. Hayır Altay abi. Hayır Altay abi. Hayır Altay abi. Muslera abi hatalı. Muslera abi hatalı. Hayır. Hayır hayır hayır. Ya. Ay ya. Altay abi ne yapıyorsun Altay abi? Ne yapıyorsun Altay abi? Ne yapıyorum ya? Ne yapıyoruz ya? Resmen pas attım orada Icardi abime ya. Orada pas attım ben resmen Icardi abime ya. Arkadaşlar benim sinirim bozuldu şimdi. Icardi abime pas attım orada. Beşiktaş yenilmiş. Trabzon birinci. Trabzonspor birinci. Turların sonunda. Beşiktaş ikinci. Biz dördüncü. Fenerbahçe dördüncü. Galatasaray üçüncü. Bizim gruptan çıkmamız lazım arkadaşlar.
Telefon ver. Video. Ulan oğlum yok demişim dede. Hadi gari hadi yeter.
İkinci turlara başlayalım arkadaşlar. İkinci tura Galatasaray'la başlıyoruz. Yine aynı kadroyla çıkacağız yani. Ben kalede Altay, Galatasaray'da Icardi, Muslera. Ama bu sefer 0 0 0. Muslera abi. Hata neyim Muslera abi? Gene aynı şeyi yaptım ya. Gene aynı şeyi yaptım ya. Altay abim çok güzel pas verdin bana orada. Evet. Muslera kendi kalesine oldu.
Yapmayın ya. Yapmayın ya. 1-1. Ay. Trabzonspor yani. İki hakkımız, ikisini de yenmemiz lazım artık. Delali çıkıyor ya abi. Delali çıkıyor ya. Delali çıkıyor ya. Delali çıkıyor ya. Beşiktaş'tan Delali çıkıyor ya. Güzel oyuncular var ya. Güzel oyuncular var. 2-0 gerideymişiz abi. 2-0 gerideymişiz. Takımı kurtarmaya çalışıyorum işte bu. Kurtaracağım bu maçı, yeneceğiz. Hata yapmak istemiyorum ama. Hayır. Hayır artık at şunu işte bu. Aa, yine berabere. Trabzon'u yenmek zorundayız. Trabzon son şansımız bizim. Trabzonspor son şansımız. Beraber oldu. Bunlar da berabere kalmış. Gruplardan çıkamayacak mıyız arkadaşlar yoksa? Gruplardan çıkamazsak zaten Türkiye'deki son sezonunda berbat geçirmiş olacak. Gel ya gel, neyden korkacağım? Bakasetas oynuyor ilk defa. İlk defa Bakasetas oynuyor. Bakasetas. İlk defa Bakasetas oynuyor ya. Bana karşı.
Altay ben. Bakasetas Uğurcan. Tamam. Bu maçı yenmek zorundayız. Ki zaten Batshuayi abi 1-0 öne geçmiş bize. Şimdi Bakasetas gidiyor. Altay çıktı. Altay attı kendi kalesine. Bakasetas gidiyor. Kıvanç gidiyor. Kendi kalesine attı Kıvanç. Kıvanç pas. Hayır, hayır. Son maçtı. Bunda da yenilgi arkadaşlar. Gruptan çıkamadık. Fenerbahçeli arkadaşlarım için çok özür dilerim. Fenerbahçe'yi çıkartamadım gruplardan. Gruplardan çıkan ilk defa Trabzonspor ve bunu milyon kez yapan Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray pardon. Fenerbahçe elendi. Şimdi yeni takım aramalar. Kazanan kimmiş? Başakşehir'e bak sen lan. Galatasaray 3. Turnuvada Trabzon 2. Başakşehir almış kupayı. Bu sezonum çok kötü geçti arkadaşlar. Hayır dedi. Hayır, çok çekmiyorum. Daha ilk video. Evet arkadaşlar. Altay en iyi sezonum Altay'daydı arkadaşlar. Altay'da şampiyon etmiştik. Ama Fenerbahçe'yi çıkartamadım. Ay niye yakışmadı bana ya? 3 takımdan teklif var. Bu bana yakışmadı. Bir takım daha atmıştı teklif ama
Zamanı çarptım.
İki tane gidiyoruz mu arkadaşlar Altay'a yine? 2, 4, 4 takım atmış. Ya Galatasaray ya Altay ya Kasımpaşa ya Konya. Şimdi boştayım arkadaşlar. Şu an rezervdeyim. Şu an Fenerbahçe'deyim ve rezerv oyuncuyum. Hiçbir teklifi kabul etmedim. Şu an Fenerbahçe'deyiz ve beni oynatmıyorlar arkadaşlar. Nedeni takımı batırmış olmam. Bakalım hangi gruba düşeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gruplara bakayım. Hala Fenerbahçe'deyim ama kulüpsüz de kalabilirim, bilmiyorum artık. Yani kısacası Fenerbahçe şu anlık idare ediyor beni. Rezerv oyuncuyum zaten şu an. Fenerbahçe ilk takımlardan gelirse gelir. Eğer bilmiyorum yani. Fenerbahçe C grubunda olacak. Yani yeter artık. Yani yeter. Gruptan çıkamadık. Üstüne üstlük bir de rezerv oyuncu olduk. Hoca bana şey olmadığında ihtiyaç duyarsın ama. Başakşehir Şampiyonlar Ligi'nde şimdi. Oraya gidecek. Evet arkadaşlar, bu bölüm rezil oldu. Da bari 9. levelde antrenman yapayım da bari 9. levele ulaşayım. Gel bak şu abi ya, antrenman yapalım.
At bunu oradan aşağıya. Çok güzel yapmış bunu da. Bir tane daha atabilirim şunu. Geç başla artık da. Ya. Bakalım sen ne yaptın? Tamam tamam. Ya ne oluyor? Ne oluyor? At artık şunu. Hayır ya, hayır ya. Hayır ya. Rezerv oyuncuyum zaten arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. 6. bölüm ummadığım gibi bitti. Artık ne yaparım, hangi takıma giderim bilmiyorum ama bu sonuç üzdü beni. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bay bay.
Çok beğendim gerçekten, böyle gece görsek korkarız yani. Sizler ne düşünüyorsunuz mutlaka yazın. Videonun sonuna göre mum diyecekmiş mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sanırım daha fazla şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.